Merhabalar. Yine bir örgü modeliyle birlikteyiz. Yeni modelimiz şu şekilde. Gayet esnek, rahat, yumuşak bir model oluyor. Evet, şimdi örgümüze başlayabiliriz. Örgümüz üç ve katlarından oluşuyor. Ben yirmi bir ilmek attım. Bu örneği de bu şekilde çıkarmıştım. yirmi bir ilmek artı bir ilmek daha atıyoruz. Yani benimki yirmi iki. Neden bir ilmek fazladan atıyoruz? Ee, şu çıkıştaki üç ilmekle başladığımız üç ilmek eşit olması adına. Tek esprisi o yani. Şimdi ilk sıramızı e, ters örgüyle başlıyoruz. Bir sıra ters öreceğiz. Evet, sıra sonuna geldik. Son ilmeğimizi de örüp dönüyoruz. Şimdi artık örneğimize başlayabiliriz. İlk baştakini örmeden alıyoruz. İki taneyi düz öreceğiz. Şöyle ki düz, yani bu taraftan karşıya çıkmak. Bir, iki tane düz. Üçüncü ilmeği yine düz olarak alıyoruz. Fakat üzerine üç defa ip dolayarak, ipi üç defa dolayarak çıkacağız. bir, iki, üç. üç defa ip doladım ve düz ördüm. Doladıklarım burada kalıyor. Şimdi aralarda bir, iki tane düz örüyoruz. Tekrar üçüncü ilmeğimizi düz örer gibi yapıyoruz. üç defa iki, üç ip doluyoruz. Aralar iki. Sadece başlarda üç ilmek oluyor. bir, iki, üç kere doladık. Aradaki iki tane düz.
Tekrar üçüncüye geldik. bir, iki, üç. iki tane düz. bir, iki, üç tane doluyoruz. bir, iki tane düz. bir, iki, üç tane doluyoruz. Ve sıra sonuna geldiğimizde üç tane ilmeğimiz kalıyor. Bunları da düz örüyoruz. Şimdi arkaya geçiyoruz. Yine baştaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İki tane düz örüyoruz. Şimdi bu ip doladığımız ilmeğimize geldik. İpimizi öne alıyoruz kendimize doğru. Ve bu ip doladığımız ipi serbest bırakıyoruz şöyle. Sağ, sağ şişimizi aldık. Tekrar ipi arkaya alıyorum. Ve bir, iki tane düz örüyorum. Tekrar ipimi öne alıyorum. Yani bu ilmek salmalarda ipi öne ve arkaya alıyoruz. İlmeği saldım, serbest bıraktım. Tekrar ipi arkaya aldım çünkü düz öreceğim ve bu ilmeğin önünde ip dolanmaması için yapıyoruz bunu. İlerlediğinde göreceksiniz zaten. Bir, iki tane aralardaki ilmeğimiz bunlar. Düz örüyorum. Tekrar ipi öne aldım. İlmeği saldım. Arkaya aldım ipi. İki tane düz ördüm. İpimizi öne aldık. Doladığımız ilmeğimizi saldık. İpi arkaya aldık. İki tane düz. Bu sıramız bu şekilde ilerliyor. İpi öne aldık. İlmeğimizi serbest bıraktık. İpi arkaya aldık.
İki tane düz. Doladığımız sonuncu ilmekteyiz. İpi öne aldık. İlmeği saldık. İpi arkaya aldık ve son üç ilmeğimizi düz örüyoruz. Şimdi tekrar ön tarafa geldik. Yine örmeden ilk ilmeğimizi alıyoruz. İpimi aldım öne. Şimdi ters örüyoruz bu sırada. İki tane ilmeğimizi ters örüyoruz. Şimdi ipi arkaya alıyoruz. Bu serbest bıraktığımız ilmeği tekrar örmeden sağ şişe geçiriyoruz. Tekrar ipi öne alıyoruz ve ters örüyoruz iki ilmeğimizi. Arkada yaptığımız düz örmenin tam tersini yapıyoruz burada. İpi arkaya alıyorum. Serbest bıraktığımız ilmeği tekrar sağ şişe örmeden alıyorum. İpi öne alıyorum. İki ilmeği ters örüyorum. İpi arkaya aldım. Serbest bıraktığım ilmeği tekrar sağ şişe aldım. İpi öne aldım. Bir, iki tane ters ördüm. Bu sıramız da bu şekilde. İpi arkaya aldım. Serbest bıraktığımız ilmeği sağ şişe aldım. İpi öne aldım. Bir, iki tane ters ördüm. Son ilmeğimiz ve son üç tane. Evet. Şimdi yavaş yavaş modelimiz ortaya çıkmaya başlıyor. Tekrar arkaya geçtik. İlk ilmeği yine örmeden alıyoruz. İpimizi öne aldık. Ters örüyoruz yine iki taneyi. Şimdi yine bu serbest bırakıp örmeden aldığımız ilmeğimize geldik. Bakın şurada ön taraftan şöyle gözüküyor. Uzuyor o ilmek. Şimdi onu ipimizi hiç öne arkaya falan almadan direkt sağ şişe alıyoruz. Tekrar ters örmeye sıradakileri devam ediyorum. İki tane ara ilmeklerimiz.
Şimdi yine örmeden ve ipimi ne öne ne arkaya almadan ilmeği, o uzattığımız ilmeği sağ şişe alıyorum. Tekrar sıradakileri hiçbir işlem yapmadan ipe sıradaki iki tane ilmeği ters örüyorum. Tekrar geldik o ilmeğe, uzun ilmeğimize sağ şişe direkt geçirdim. Bakın ipim benden tarafta, hiçbir tarafa oynatmadım. Sıradaki iki taneyi ters örüyoruz. İlmeğimizi aldık. Sıradaki iki tane ters. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. Uzun ilmeğimizi aldık. Son üç ilmeğimizi de ters örüp sırayı bitiriyoruz. Şimdi tekrar geldik ön tarafa. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Şimdi bu tarafta iki ilmeği düz öreceğiz. Çünkü bu aralarda, bakın şurada göstereyim. Şimdi burada hem uzayan bir ilmek var. Uzatarak ve sürekli böyle birbirinin içine geçerek gidiyor. Ve aralarda iki sıra düz, iki sıra ters bir model oluşuyor tekrar. Yani model içinde model gibi bir durum var burada. O yüzden sürekli işte iki sıra ters, iki sıra düz değişiyor bu. Değişkenlik gösteriyor gibi geliyor örnekte. Evet, şimdi iki taneyi düz örüyoruz bu sırada. Şimdi geldik uzattığımız ilmeğimize. Bunu şurada gözüktüğü gibi iç içe sokabilmemiz için şöyle bir şey yapıyoruz. Tekrar düz alıyormuş gibi bu ilmeğin içine düz örecekmiş gibi giriyoruz. Aynı ilk sırada yaptığımız gibi iki, üç kere dolayıp çıkıyoruz. İlmeğin içinden tekrar uzun bir ilmek yaratmış oluyoruz burada. İki tane düz aralar. Tekrar bu uzun ilmeğimiz düz örer gibi yapıyoruz. bir, iki, üç defa ip dolayıp çıkıyoruz. Aralar düz. Uzun bir, iki, üç. İki tane aralar düz.
Uzun ilmeğin içine bir ilmek daha yapmış oluyoruz. Tekrar göstereyim burayı. Son ilmeğimiz çünkü. Uzun ilmeğimiz şöyle. Buna düz giriş yapıyoruz. bir, iki, üç ilmek dolayıp son üç ilmeğimizi de düz örüyoruz. Şimdi yine örmeden aldık. Yine sıradaki iki ilmeğimizi düz, yine bu aralardaki çünkü iki düz sırayı oluşturacağız. Bir, iki taneyi düz örüyoruz. Şimdi ipi öne alıyorum. Doladığımız yeni oluşturacağımız uzun ipin, uzun ilmeğin ilmeği serbest bırakıyorum şu şekilde. İpi arkaya alıyorum. Tekrar düz örüyorum aradaki iki taneyi. İpi öne alıyorum. Doladığımız ilmeği serbest bırakıyorum. İpi arkaya alıyorum. Aralardaki iki taneyi düz örüyorum. İpi öne alıyorum. Doladığımız ilmeği serbest bırakıyorum. İpi arkaya alıp aralardaki iki taneyi düz örüyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Son üç ilmeğimiz. Sıra sonundayız. Evet, şimdi bakın oluşuyor zaten. İki sıra ters, iki sıra düz. Şimdi terslere geçiyoruz. Örmeden ilk ilmeğimizi aldık. İki tane ters örüyoruz. İpimizi arkaya alıp uzun ilmeğimizi alıyoruz. Tekrar ipi öne alıp iki tane ters örüyoruz.
İpi arkaya aldım. Uzun ilmeği sağ şişe geçirdim. İpi öne aldım. Tekrar iki tane ters. İlmeği arkaya aldık. Uzun ilmeğimizi örmeden aldık. İpi öne aldık. Aradaki iki taneyi ters örüyoruz. Son üç ilmekteyiz. Bunları da ters örüp sırayı bitirdik. Şimdi örneğimizin son sırasına gelirken şu iki dilimi oluşturuyoruz. İki uzun ilmeğin geçişini göstermek adına. Örmeden aldık. İpi öne aldım. İki tane ters örüyorum. Şimdi ip öndeyken yine ipi hiçbir yere ön arkaya almadan uzun ilmeğimizi şöyle göstereyim, uzun ilmeğimizi direkt sağ şişe geçiriyorum. İki taneyi yine önüme geleni ters örüyorum. İp yine benden taraftayken ipi hiç oynatmadan uzun ilmeğimizi örmeden sağ şişe aldım. Aralardaki iki taneleri ters örerek bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Son sıramız artık. Evet, son üç ilmeğimiz. Evet, modelimiz bu şekilde meydana çıktı gördüğünüz gibi. Ee, çok keyifli bir model. Hem örmesi zevkli hem yumuşak bir dokuya sahip olduğu için istediğiniz herhangi bir şeyde kullanabilirsiniz rahatlıkla. Ee, bundan sonrası tekrar videonun başındaki gibi, yani e, anlamadığınız bir nokta varsa tekrar başa sarıp tekrar üzerine iki sıra bu şekilde çıkarsanız daha netleşecektir kafanızda zaten örgü.
Ee, bu şekilde örneğimiz bundan ibaret. Bu şekilde tekrarlarla devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, abone olup beğenirseniz videomu, videolarımı sevinirim. Ee, kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın.